Herkese selam. Bugünkü konumuz Türkçe öğretmenliği okumak. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben Kastamonu Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Ve bu videoda da Türkçe öğretmenliği okumayı düşünenler veya tercihinde Türkçe öğretmenliği gelmiş olanların merak ettiği soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Videoda bahsedeceğim kısımları açıklama kısmına ve yorum kısmına dakikalarıyla hızlı geçiş şeklinde ekleyeceğim. Merak ettiğiniz konulara oradan hızlı geçiş yaparak izleyebilirsiniz. Ve bu videoda bahsetmediğim konulardan sizin merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Öncelikle ben Türkçe öğretmenliğini hangi sıralamayla kazandım ondan bahsedeyim. Ben 2017 girişliyim. Bu yüzden de benim girdiğim sene YGS ile alan bölümler, yani ilahiyat gibi, okul öncesi gibi bölümler LYS'ye geçmişti. LYS'ye geçtiği zaman Türkçe öğretmenliği, okul öncesi, özel eğitim, ilahiyat gibi bölümler de o alandan aldığı için Türkçe biraz geriledi. Yani benim girdiğim sene Kastamonu Üniversitesi 32 bin ile en düşük kapatırken ben 50 bin sıralamadayken beni de aldı. Hatta 60 bindekini de aldı. Şu an YGS mi LYS mi kaldı dediğinizin farkındayım. Ama bunlar yıllar yıllar önce olan sınav sistemleri değildi. Şu anda da AYT ve TYT şeklinde ayrılmış bunlar. Biraz da bu yüzden güncel sıralamadan bahsetmek istiyorum. Birazcık tabii ki yükselmiş puanlar. Şu anda Türkçe öğretmenliği Hacettepe en yüksek alıyor görünüyor. Devlet üniversitelerini söylüyorum bu arada. 6000'le aldığını gösteriyor şu anki veriler. En düşük ise Hakkari Üniversitesi 47.000 ile alıyor. Kastamonu Üniversitesi ise 39.000 sıralamayla almış. Eğer Türkçe öğretmenliğini kazandıysanız veya Türkçe öğretmenliğini tercih etmeyi düşünüyorsanız öncelikle bence 4 temel becerinizden en azından biri iyi olmalı. Yani iyi olmalı, buna ya da bir ilginiz olması gerekiyor. Bu 4 temel beceri ne? Konuşma, dinleme, okuma ve yazma. Örneğin kitap okumayı, dergi, gazete, makale okumayı çok seviyorsanız veya tam tersi işte yazmayı daha çok seviyorsanız, dinlemeyi ve konuşmayı çok seviyorsanız bu bölüm sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim. Ya benim böyle becerilerim yok ama ben böyle şeylere ilgi duyuyorum veya yapabilirim, sözel becerilerim gelişmiş diyorsanız yine Türkçe öğretmenliğini tercih edebilirsiniz. Çünkü ben geldiğimde de lise döneminde böyle şeylere çok ilgim yoktu. Ama bunu üniversitedeyken tanıma ve keşfetme fırsatım oldu. Sözeli zaten her zaman daha fazla seviyordum. Zaten sözelden alan bir bölüm. Bu yüzden de Türkçe öğretmenliği benim için uygun bir bölüm oldu aslında. Diğer bir konu ise eğer Türkçe öğretmenliğine geliyorsanız, yani bana deseniz ki Türkçe öğretmenliğini tek bir kelimeyle özetle, tek bir kelimeyle sunum diyebilirim arkadaşlar. Çünkü sürekli sürekli sunum yapacaksınız. Yani biz ilk gittiğimiz sene, ilk haftadan itibaren hatta diyebilirim, bize sunum konuları verilmeye başlanıyor. Örneğin derslerde sınıfa belli gruplar oluşturuluyor ve belli konular çerçevesinde bunu sınıfta sunmanız isteniyor. Ama buna alışıyorsunuz zamanla çünkü mecbur bırakılıyorsunuz. Çünkü hocalarınız bunu vize veya final yerine sayıyorlar.
Sunum yapmak sizin için Türkçe öğretmenliği ya da öğretmenlik bölümünü tercih ediyorsanız kaçınılmaz oluyor. Sunum konusundan da bahsettikten sonra diğer bir konu, Türkçe ile ilgili merak ettiğinizi düşündüğüm şeylerden bahsetmek istiyorum aslında. Türkçe öğretmenliğinin ikinci öğretimi yok. Açık öğretimde de bir bölümü yok. Bunlar aslında bir avantaj çünkü daha fazla mezun vermeye engel oluyor ve az sayıda alım yapıyor. Aslında bu da iyi bir şey. Çünkü genelde üniversite dediğimizde aklımıza hep böyle 60-90, işte 120 kişilik böyle amfiler geliyor. Gelelim formasyon konusuna. Formasyon ne demek önce aslında? Formasyon öğretmenlik temeli altında alınan dersler. Yani bu dersleri zaten siz Türkçe öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, işte matematik öğretmenliği gibi derslerin içerisinde zaten görüyorsunuz. Yani biz bu dersleri, formasyon derslerini 4 seneye dağılmış bir şekilde alıyoruz. Fakat siz bir bölüm okuyorsanız ya da bölüm okumayı düşünüyorsanız, coğrafya, tarih, edebiyat, ilahiyat gibi bölümler okumayı düşünüyorsanız formasyonu ücretli bir şekilde ayrıyeten almanız gerekiyor. Yani isteğe bağlı alınıyor. Ama öğretmenlik bölümlerinde siz zaten formasyon derslerini 4 sene içerisinde dağıtılmış bir şekilde alıyorsunuz. Yani Türkçe öğretmenliği gibi bir bölümde ayrıyeten şu an formasyon uygulaması yok. 4 sene içerisinde formasyon derslerini normal derslerinizi alırken birlikte alıyorsunuz ve hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Eğer şu konuyu merak ediyorsanız edebiyat mı, Türkçe mi? Veya işte tarih mi, Türkçe mi? İkisi arasındayım. Hangisini seçmeliyim? Bu ikilem arasında kalıyorsanız gönül ister ki hangisini istiyorsanız, hangi bölümde mutlu olacağınızı düşünüyorsanız onu seçmeniz. Fakat Türkiye şartlarında pek bizim hangi meslekte daha mutlu olacağımızı düşünemiyoruz. Hangisinin ataması daha iyi, hangisinin iş imkanı daha iyi, onu seçmeliyim. Çünkü 4 sene sonunda çabalayacağım, uğraşacağım. Zaten şu anda uğraştığım bir süreç ve 4 sene sonra daha fazla uğraşmak istemiyoruz. Bu yüzden de maalesef sevdiğimiz, istediğimiz bölümlere değil de önü açık, ataması daha iyi olan bölümleri tercih ediyoruz. Bu da aslında sadece bir tercihten öteye gidiyor. Bu seçimler sadece bizi, kendimizi, hayatımızı değil, bütün ülkeyi etkiliyor. Çünkü bir ülkenin gelişmesi için insanların mesleğini severek yapması lazım. Severek yapılan her işte daha iyi yerlere gitmeye çalışırız. Ve bu da bizim ülkemizi geliştirir aslında. Ama bu tercihi maalesef yapamıyoruz. Sevdiğimiz mesleğe gidiyorsak da ataması düşükse vazgeçmek zorunda kalıyoruz. O yüzden Türkçe mi, edebiyat mı veya başka bölümler mi, Türkçe öğretmenliği mi diye düşünüyorsanız, ikisi arasında kaldıysanız ve atama yolunu düşünüyorsanız Türkçe öğretmenliğini seçmeniz daha mantıklı. Şu konuyu da merak ediyor olabilirsiniz aslında. Öğretmenlik yapmak istiyorum. Ben öğretmenliğe yatkınım. Çocukları seven, onlara bir şeyler öğretmeyi seven, sabırlı biriyim diyorsanız eğer, bu konuda bir öğretmenlik tercih etmek istiyorum. Ama hangi öğretmenlik? Ataması iyi olan bir öğretmenlik tercih etmek istiyorsanız şu an revaçta olan şeyleri söylüyorum. Sınıf öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, Veya okul öncesi biraz daha Türkçeden yüksek. Bu branşlardaki öğretmenlikleri tercih edebilirsiniz ama ya dediğim gibi şu anda bir dil okumak ayrı, okul öncesi okumak ayrı, Türkçe ayrı, hepsi birbirinden farklı. Siz hangisine yatkınsanız onu tercih etmeniz tabii ki çok önemli. Çünkü okul öncesinde çok küçük yaşa hitap ediyorsunuz. O daha farklı bir alan. Dil bölümü zaten kendi başına ayrı bir alan. Sınıf öğretmenliği yine öyle, daha çok çocuklarla uğraşabileceğiniz bir alan. Bu yüzden tercihinizi yaparken hangi bölümde daha iyi olabilirim diye düşünüyorsanız bunları göz önünde bulundurun. Geldik dersler konusuna. Şimdi öncelikle dersler zor mu kolay mı? Zaten çok zor bir bölüm olmadığını söylemiştim Türkçe öğretmenliğinin. Ondan önce size bir şey göstermek <laughs> istiyorum. Mesela biz ilk senede güzel yazı teknikleri diye bir ders aldık. Şu an bu müfredattan kalktı. Şu an bu bölümü seçecek olanlar bu dersi almayacaklar. Ama ben size zor mu kolay mı anlatmak için bu örneği vereceğim. Üniversitede okuduğunuz her bölüm için geçerli olan bir şey var. Bu da şu. Zorluk derecesi, derslerin zorluk derecesi genellikle hocaya bağlıdır. Zor bir ders olabilir ama hocanız o kadar iyidir, o kadar güzel anlatıyordur ki siz de çaba gösteriyorsunuzdur ve dersiniz çok iyi geçer. Ya da ders çok kolaydır ama hoca sizi ısrarla zorluyordur, daha fazla şey yapmanızı istiyordur. Ya da derste anlattığının kelimesi kelimesine aynı şeyi sizden istiyordur. Bu da dersi zorlaştırır. Yani şu ders kolay, bu ders zor gibi bir ayrım yapamayacağım. Biz bu dersi birinci sınıfta almıştık ve hocamız bizi bayağı olduğundan fazlaca zorlamıştı. Örneğin size şimdi buradan birkaç örnek göstereceğim. Şu şekilde yazılar yazdık. Görebiliyorsunuz. Yani buna ve çok uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten en zorlandığımız derslerden biriydi bizim üniversitede. Çünkü hocamız bizden mükemmel şeyler istiyordu. Yani şu harflerin arasında yazılan her şeyde milim milim böyle ölçüleri falan var bunların. Ama bazı üniversitelerde küçük böyle güzel yazı defteri alıp keçeli kalemle yazdırmışlar. Örneğin bu da kolay bir ders olur onlar için. Ama bizim için çok zorlayıcı bir dersti. Bunu anlatmak istedim aslında. Yani sizin hocanızın kriterlerine bağlı biraz derslerin zorluğu. Şimdi gelelim derslere. Şimdi birinci sınıftan başlıyoruz. Birinci sınıfta hangi bölüme giderseniz gidin 3 tane temel ders var. Bunlar İngilizce, İnkılap Tarihi ve Türk Dili. Bu 3 dersi birinci sınıfta alıyorsunuz. Uzaktan veya örgün. Birinci dönem ve ikinci dönemde bu dersleri alıyorsunuz. Osmanlıca dersi alıyorsunuz. Bu sizi birinci sınıfta biraz zorlayabilir. Osmanlıca ama edebiyattaki gibi böyle çok ağır Osmanlıca görmüyorsunuz. Daha çok Osmanlıca metin okuma ve Osmanlıca metin yazma ve birkaç tane de Osmanlıca kuralı görüyorsunuz. Bu kadar.
Şu an müfredat biz üniversitede okurken değiştiği için bazı dersler farklılık gösterebilir. Ama temel olarak genelde aynı dersler. İlk sınıfta yine eğitim felsefesi, eğitim sosyolojisi gelmiş örneğin. Biz sadece eğitim psikolojisi dersini almıştık. Daha sonra edebiyat, bilgi ve kuramları dersi diye bir ders alıyorsunuz. Burada da genel olarak kuramları öğreniyorsunuz. Diğer sınıflarda şöyle genel derslerden bahsedeyim. Bilgisayar dersi alıyorsunuz. Bilgisayar dersi bence önemli bir ders. Çünkü çok fazla sunum yapıyorsunuz ve bilgisayardan iyi anlamanız gerekiyor. Yani PowerPoint, Excel gibi, Word gibi programlar kullanıyorsunuz ama ne kadar iyi anlarsanız bilgisayardan o kadar iyi sunumlar çıkıyor ortaya. Yine formasyon derslerinden olan öğretim ilke ve yöntemleri dersini alıyorsunuz. Edebiyatla benzeyen Türk Halk Edebiyatı diye bir ders alıyorsunuz. Yani sadece halk edebiyatını öğrendiğiniz bir ders. Ya da işte Yeni Türk Edebiyatı dersi alıyorsunuz. Aslında lisede edebiyat dersi altında hani o aşamalı gördüğünüz dersleri halk edebiyatı olarak, işte Yeni Türk Edebiyatı olarak ayrılmış bir şekilde ayrı ayrı dersler olarak alıyorsunuz. Bilimsel araştırma yöntemleri diye bir ders alıyorsunuz. Bu derste işte bir araştırma yaparken bilimsel konuları nasıl araştırırım, bunda kriterler nelerdir gibi içeriklerden daha çok bahsediliyor. Şu an 3. sınıfta, yani bu sene bizim aldığımız Türk Eğitim Tarihi dersini alıyorsunuz. Türk Eğitim Tarihi dersinde eğitim tarihi, yani daha önce Osmanlı'da ya da ondan daha önce eğitim nasıldı? Bu dönemlerde eğitim konusunda ne gibi gelişmeler yaşandı? Bu başlıklar altında bir ders görüyorsunuz. Diğer bir formasyon dersi olan sınıf yönetimi. İsminden de anlaşılacağı gibi aslında sınıfı nasıl yönetebilirim, nasıl hitap edebilirim veya işte sınıfta hangi kurallara dikkate alınmalı gibi birçok yöntemi öğrendiğiniz bir ders. Diğer derslerden biri topluma hizmet uygulamaları. Bu ders sınıfta aldığımız böyle birebir eğitimden biraz farklı bir ders. Birçok öğretmenlikte bu ders var diye biliyorum. Topluma hizmet uygulamaları dersinde topluma hizmet edecek bir proje tasarlamanız gerekiyor. Bu derste bizim yaptığımız proje çok güzeldi. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, tabii ki bunlar bölümünüzle alakalı projeler olmak zorunda. İki proje tasarladık. Birincisi Oğuz Atay durağı tasarlamaktı. Buraya da resmini koyarım. Çok güzel bir proje oldu gerçekten. Belli bir grup dahilinde Kastamonu içerisinde böyle bir durak tasarladık. İkinci projemiz ise işletmelerinde Türkçe isim kullanan yerlere yapışkanlı kağıt dağıtarak Türkçe isim kullandıkları için onlara teşekkür ettik. Böyle bir projeydi. Topluma hizmette bu tarz uygulamalar, bu tarz projeler yapılıyor. Ölçme ve değerlendirme. Ölçme ve değerlendirme dersi biraz sizi zorlayabilir. Bu derste de bir sınavı nasıl ölçebiliriz örneğin? Mesela öğrenciye bir sınav yaptıktan sonra ona not verirken nasıl değerlendirmemiz gerektiğine dair daha çok öğretmenlik alanı ile ilgili bir ders yine.
Bu derste biraz zorlanabiliriz. Çünkü biraz içerisinde matematik işlemleri de olan bir ders. Ama yine de dediğim gibi çok aşırı zor bir ders değil. Dünya Edebiyatı diye bir ders alıyoruz. Dünya Edebiyatı'nda da sadece Türkiye'de görülen edebiyat değil de diğer ülkelerde edebiyat kapsamında neler yapılıyor bunlarla ilgili öğrenim görüyoruz. Bu dersi de söyleyip ders konusunu kapatıyorum. Bu ders yabancılara Türkçe öğretimi dersi. Biz 3. sınıfta aldık ama şu an internetten baktığımda 4. sınıf dersi olarak görünüyor. Fark etmez hangi sınıfta alırsanız alın bu ders var. Ve bu ders ismi zaten her şeyi açıkça ele veriyor aslında. Yabancılara nasıl Türkçe öğreteceğimize dair eğitim alıyoruz. Eminim duymamışsınızdır veya duyanlar da olabilir tabii ama ben Türkçe öğretmenliğine gelmeden böyle bir kurumun olduğunu bilmiyordum. Bu kurum TÖMER. TÖMER kuruluşu Türkçe öğretmenlerinin hizmet verdiği bir kuruluş. Türkiye'ye yabancı ülkelerden gelmiş öğrencilere Türkçe öğretiyoruz. Türkçe öğretmenliğinden mezun olduktan sonra TÖMER kurumuna başvurabiliyorsunuz. Bu da bizim için bir iş imkanı oldu aslında. Bu konuya değinmişken Türkçe öğretmenleri neler yapabilir bundan bahsedeyim. Türkçe öğretmenleri Türkçe öğretim programını 4 yıl bitirdikten sonra KPSS'ye girip yeterli puanı alarak Türkçe öğretmeni olarak sadece ortaokullarda, bu arada sadece ortaokullarda şu an eğitim verebiliyoruz. Ortaokullarda eğitim vererek öğretmen olabilirsiniz. Akademik kariyer yaparak, yani yüksek lisans yaparak üniversitelerde öğretmenlik yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim TÖMER uygulamasında çalışma imkanınız olabilir. Özel işletmelerde, özel kurumlarda çalışabilirsiniz. Bu gibi imkanları var şu an için. Video burada bitti. Umarım sizin için fayda sağlamıştır bu video. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz başka konular varsa aşağı yorum olarak onları da yazabilirsiniz. Veya sizin bu bölümü seçecek olanlara tavsiyeleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.